Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün size Gua Sha'dan bahsetmek istiyorum. Gua Sha geleneksel bir Chinese terapi yöntemi. Uzak Doğu'da bu yöntem yüzyıllardır kullanılmakta. Peki bu taşlar ne işe yarıyor? Kronik ağrılardan migren ağrısına, vücuttaki kan dolaşımını hızlandırmaya ve Uzak Doğu'da son yıllarda cilt bakımında önemli bir yer edinmiştir. Bugün size bunları cilt bakımında nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğim. Benim almış olduğum rose quartz taşı üç tane farklı şekilde geldi. Ve bu. Şimdi bunları nasıl kullanacağımızdan bahsedelim. Yüzümüzü temiz bir şekilde yıkıyoruz. Daha sonra da herhangi bir yüz mistiyle, bu herhangi bir uyguladığınız, sizin kullandığınız tonik de olabilir. Onu yüzümüze sıktıktan sonra ben genelde dediğim gibi yağlarımdan gidiyorum. Bu yağdan kullanacağım. Rose hip ve bunu bir şeyle daha karıştırdım ben içinde. Yüzümüze yağımızı sürdükten sonra taşımızla uygulamaya geçebiliriz. Araştırmalarıma göre cildimizde, yüzümüzde ne yaşıyorsak bunun sebebi buradan geliyormuş. Yani yüzünüz mü gergin? Sebebi burada. O nedenle Gua Sha ile terapi yaptığımızda öncelikle boyundan başlıyoruz. Gua Sha'yı kullanırken Gua Sha'nın vücudumuzda düz durmasına dikkat ediyoruz. Yani şu şekilde durmalı. Şöyle yapmıyoruz. Taşı vücudunuzun hassaslığına göre bastırarak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi tamamıyla vücudunuzun ne kadar hassas olduğuna bağlı. Eğer hassas bir cilde sahipseniz bunu çok bastırmayın. Öncelikle yan boyundan başlıyorum. Ve elimi bu şekilde koyuyorum. Taşımı da bu şekilde yerleştirdim. Geldim. Burada durdum. Kulağımın arkasındaki kemikte durup buraya şöyle hafif hareketlerle masaj yapıyorum. Bu hareketi beş kere tekrarlayabilirsiniz ya da ihtiyacınıza göre artırabilirsiniz. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Bu omuzumu da bitirdim. Şimdi sıra orta boyunda. Elimi yine bu şekilde yerleştirdim ve taşımı şu şekilde koydum.
O değil de bu müziği dinlemek bile insanı rahatlatıyor gerçekten. Ee, ne dinliyorum derseniz, eğer YouTube'a yazarsanız Traditional Chinese Music, e, geleneksel Çin müzikleri, e, bu tür rahatlatıcı müzikler dinleyebilirsiniz. Ben genelde bazı geceler eğer hani böyle çok yorgunsam ve uyu, güzel bir uyku çekmek istiyorsam bu tür müzikleri koyup o şekilde uyuyorum. Şimdi sıra nasıl Sezar gibi taş gibi bir surata sahip olabiliriz onu konuşmaya geldi. Sezar'a sordum, o yıllardır sessiz, sır vermiyor. Çok fena bu. Yani bir ben güzel olacağım. Ama ben öyle miyim? Bak hepinize açıklıyorum. Vallahi hepinize açıklıyorum. Hemen önce yanaklardan başlıyoruz. Ve elimi bu şekilde koyuyorum. Taşımın bu kısmını kullanacağım. Şöyle koydum. Yine taşımın düz olduğuna dikkat ediyorum. Aldım. Geldim. Saçımın hizasına geldim ve orada küçük küçük böyle şeyler yaptım. Bunu beş kere tekrarlıyorum. Şimdi de çene kısmına geldik. Elimi yine bu şekilde koyuyorum ve yine bunu kullanıyorum. Şöyle başlıyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Burayı özellikle bastırıyorum. Kulak arkasına geldim ve aşağı iniyorum. Şuradaki kemiğe geldiğim zaman beş. Şimdi neden bu şekilde bir yöntemi araştırdığımı sorarsanız, çünkü benim kocaman bir yüzüm var ve bu yüz, bu kocaman yüzümü hiç sevmiyorum. Yani hani keşke şöyle Hollywood yüzü diyorlar ya, şuralar böyle şey, ondan sonra elmacık kemikleri falan şey çıkık. Ee, neyse ona sahip olamayacağım için en azından bununla biraz daha yüzüme şekil verebilirim. Ve ben çoğu şeyden yani hani yoga teknikleri şuradan buradan hemen sıkılabilen bir insanım. Dolayısıyla bunu mesela internetten film izlediğim zaman ya da işte bir şeyle uğraştığım zaman şöyle elimde duruyor, gayet o arada yapıyorum. Ve çok da memnunum, çok da sevdim. Göz kısmına geldik. Göz kısmı hassas olduğu için bunu küçük kısmını kullanacağım. Yine mümkün olduğunca düz olmasına dikkat edeceğim. Ve geldim. Şimdi sıra kaşlarda. Bu sefer bunu kullanacağım. Elimi bu şekilde yine koydum. Aldım. Burada bir durdum. Şimdi alnımın orta kısmına.
Yüzümüzün kıvrımlı bölgelerinde ne olursa olsun taşımızı yine de düz tutmaya çalışalım. Gua Sha taşını iki haftaya yakındır kullanıyorum. Memnun kaldım mı? Evet, kaldım aslında. Özellikle şunu kullanırken en çok şikayet ettiğim kısım olan şu, yani buranın çok şişko olmasından dolayı onun biraz daha böyle hani güzel bir şekil almasını istediğim için bu özellikle işime çok yaradığını ve yarayacağını düşünüyorum. Kesinlikle rahatlatıyor, rahatlattığına kesinlikle inanıyorum. Bu yöntem Uzak Doğu'da yüzyıllardır kullanılıyor, dünyanın her yerine de yayılmış durumda. Buna internetten sipariş verebilirsiniz. Ama şimdi tabii bu taşa herkes ulaşabilecek, alabilecek durumda da olmayabilir. Çünkü sanırım biraz pahalı. Hani bir başka yöntemimiz de kaşık. Kaşıkla rose quartz taşını aynı şey koymayacağım. O daha natural, daha şey bir şey ama e, evimizde yoksa da kaşıkla da bunu yapabiliriz. Öncelikle kaşığın da rose quartz taşının da yüzümüze sürmeden önce temiz olduğundan emin olalım. E, kaşığın ters kısmını yine aynı şekilde cildimizin neresinin ihtiyacı varsa oraya masajlar yapalım. Şöyle, sonra da böyle, şöyle, şöyle. Kaş kısmına gelirsek de şöyle. Gua Sha taşını kullanırken yüzünüze gösterdiğimiz bölgelere yine kaşıkla aynı şekilde uygulayabiliriz. Ayrıca da günlük bakımımızı yaparken özellikle biliyorsunuz bu kısımlarımızda çok fazla şey gözeneklerimiz daha geniş oluyor. Günlük bakımımızı yaptık, cildimize sürdük kremimizi en son ve bu hareketi yapabiliriz. Gözeneklerimizin daha açık olduğu bölgelere şöyle vurabiliriz. Vur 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 vur. Bunlar kan dolaşımını hızlandırarak gözeneklerinde kapanmasını sağlayacak. Kaşık Gua Sha'ya karşı. Gua Sha taşı mı, kaşık mı yoksa ellerimiz mi? Her ne olursa olsun, imkanlarınız ne olursa olsun cildinize biraz zaman ayırmaktan çekinmeyin. Lütfen biraz zaman ayırın. Yapacağınız çok basit şeyler, kreminizi, yağınızı sürerken cildinize masaj yapın. Özellikle böyle yukarıya yukarıya doğru sarkmasını önlemek için. Ya da kaşık varsa elinizde, hepimizin evinde kaşık var. Onunla şu şekilde yukarıya yukarıya kaşıkla masajınızı yapmak.
Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.